Ne oluyor burada? Ne tartışıyorsunuz bu saatte?
Ya bir şey oldu yok baba. Yasemin'in saçmalıkları.
Sana yardım etmek isteyen de kabahat.
Ya ben senden yardım falan istemiyorum ki.
Şş, tamam. Kesin artık.
Baba, şu karına söyle. Bana annelik falan taslamasın, tamam mı?
Gökçe, sen biraz kaçırmışsın bu akşam. Bir dahaki sefer ayarını bil, olur mu? Hadi şimdi yatağına. Hadi bakalım.
Tamam babacığım.
Terbiyesiz.
Ne dedin sen?
Terbiyesiz dedim. Terbiyesiz bir evlat yetiştirmişsiniz.
Yasemin, haddini aşıyorsun.
Haddimi mi aşıyorum? Yo, ben doğruyu söylüyorum. Nasıl bir canavar yetiştirdiğinin farkında değil misin sen? Ama senin gibi bir adamdan ne beklenir ki zaten? Canımı acıtıyorsun.
Usludur.
Hayatım. Günaydın. Daha kaç defa özür dilemem lazım yüzünün gülmesi için. Beni affet lütfen. Seni çok seviyorum. Bu arada bugün sporu boş ver. Kahvaltıya gidiyoruz. Özgür de Berna da geliyorlar.
Keşke daha önce söyleseydim, böyle giyinmezsin.
Şimdi söylüyorum işte. Üstünü değiştir, çıkalım hemen.
Günaydın hayatım.
Günaydın.
Kahvaltı hazır. Uy, bir türlü alışamadım şuna.
Ben de buna alışamadım. Yapacak bir şey yok.
Ya gerçekten ama yani tüylerim diken diken oluyor şunu görünce.
Bir de asker karısı olacaksın ha? Ayıp ayıp.
Ne yapayım, sevmiyorum işte.
Yavrucuğum ben de sevmiyorum tabii ki. Ama ne yapalım? Dünyayı yönetenler bunlar.
Evet. Halbuki sevgi yönetmeliydi dünyayı, değil mi? O zaman bunlara hiç gerek kalmazdı.
Sen yönetseydin o zaman. Sen nasıl böyle saf, böyle tertemiz kalabildin? Ayrıca ben bu meleği nasıl buldum?
Yok canım, abartıyorsun sen de. Ben öyle düşündüğün kadar saf değilim.
Abartmıyorum. Öylesin. Tertemiz bir kalbin var senin.
Bazen merak ediyorum.
İyi.
Hani böyle beni bir melek gibi değil de herkes gibi görseydin. Hatalar yapan sıradan bir insan gibi. Acaba o zaman da sever miydin?
Nereden çıktı sabah sabah?
Ödüm kopuyor seni hayal kırıklığına uğratacağım diye.
Sen beni asla, asla hayal kırıklığına uğratamazsın. Tamam mı? Kahvaltı için affet beni bugün. Gitmem lazım.
Aa, pazar günü bu saatte.
Evet. Yasemin Hanım'ın kahvaltısı varmış.
Nasıl biri bu Yasemin?
Bilmem.
Açıkçası ben bayağı şaşırdım gördüğümde. Bu kadar genç beklemiyordum. Epey de güzelmiş. Sence?
Bence ne?
Güzel mi sence?
Bence güzelliği nasıl tanımladığına bağlı.
Sana göre.
Bana göre şımarık, küstah, kibirli bir kadın yalnızca iticidir.
Ben bir makyajımı tazeleyeceğim.
Güneş de açtı sonunda.
Vallahi burası da çok keyifli bir yer oldu.
Günaydınlar.
Önü de güzel. Günaydın.
Hoş geldin Timur.
Hoş bulduk.
Timurcuğum, Yasemin nerede?
Geliyor şimdi. Çok hoş olmuşsun bu sabah.
Ya teşekkür ederim.
Hiç kaçmaz gördün mü?
<laughs> Çok centilmen. Burada da mı rahat yok? Önüme geçer misin? Böyle arkamdan yürüyünce rahatsız oluyorum.
Affedersin canım. Aklıma gelmişken ihaleye bir şirket giriyormuş. Off the record bir bilgi aldım.
Kimmiş bunlar?
Yeni bir şirket ama arkası güçlü diyorlar.
Gücü gücü yetene. Olmazsa Abdullah'a haber veririz. Halleder.
Hoş geldin Yasemin'ciğim.
Hoş buldum.
Yeni Hayat yeni bölümüyle 10 Eylül Perşembe akşamı Kanal D'de.